Gelelim o konuya. Altılı Masa'nın altında H D P var söylemlerine. Masanın ayağı H D P'dir, gizlidir. Söylemlerine çok konuşuldu, çok söylendi ama en son C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na yolda bir vatandaş sordu. Altı ismi de saydı, altı partiyi de yok denildi. Siz ne diyorsunuz? Masanın kenarında, bileşenlerin içerisinde gizli bir yapıda H D P var mı?
Evet. Şimdi e, tabii bu e, soruyu cevaplamadan önce e, Sayın Yılmaz'ın e, eş başkanlarımızın da ismini vererek e, söylemiş olduğu konular vardı. Bunlara biraz e, açıklık getirmek gerekiyor yani bu söylemlere. E, ortada kalmasın. E, özellikle e, Sayın Pervin Buldan'ın bu helalleşme, e, Roboski ziyareti ve buna yönelik vermiş olduğu cevaplar, e, Sayın Mithat Sancar'ın açıklamaları, e, Demirtaş'ın, Sayın Demirtaş'ın açıklamaları filan e, konusunda e, bir, bir, bir çerçeve çizmem gerekiyor.
Evet.
E, şöyle bir şey var. Evet, biz e, demokratikleşmeyi esas alıyoruz. Yani burada esas alınması gereken demokratikleşme. E, biz de e, şu şekilde söylemiyoruz. Yani e, Kürtler için ayrı yasa, Aleviler için ayrı yasa, diğer etnik yapılar için ayrı yasa, diğer inanç grupları için ayrı yasa, herkes için ayrı bir yasa çıkartılsın, herkes için ayrı bir kanun çıkartılsın. Bu çerçevede bu işler çözülsün e, meselesi üzerinde durmuyoruz. E, tümüyle e, bir demokratik cumhuriyetten, bir demokratikleşmeden bahsediyoruz. Hatta biz H D P olarak şunu çok net altını çiziyoruz. Diyoruz ki e, ortak vatanda e, demokratik bir cumhuriyette bir arada eşit bir yaşam. Yani eşit yurttaşlıktan bahsediyoruz.
Evet.
Bu eşit yurttaşlığın tıpkı Alevilerle ilgili önerdiğimiz gibi Alevilere nasıl eşit yurttaşlık hakkı temelinde bir önerimiz varsa bunu bir somuta indirgemişsek Kürt sorunun çözümü konusunda da eşit yurttaşlık çerçevesinde demokratik bir cumhuriyet noktasında çözüm önerilerimiz var. Sayın Pervin Buldan'ın söylediği tam da bununla ilgili. Yani bu helalleşme kıymetlidir. Biz değerli buluruz bu helalleştirme sözlerini. Yalnız bunların sadece ziyaretlerden ibaret, işte ben oraya gittiğim, onlarla karşılaştım ve onların acısını paylaştımdan ibaret olmaması gerektiği üzerine kurulu bir söylem.
Ama şu vurguyu da yapmadı mı Sayın Kenanoğlu? Ee, Uludere'deki konuşmasında elbette ki e, bu konuyla ilgili bir çözüm olmadan, yaralar sarılmadan bir helalleşme olmayacaktır.
Tabii ki, tabii ki.
Ben bunun sözünü veriyorum dedi C
Şimdi bakın,
Zaten ilk, ilk defa orada helalleşmeye gel, gelmediğini söyledi.
H P lideri. Evet,
Yani
zaten şu var.
bir helalleşme olmayacağı, olamayacağı vurgusunu yaptı.
helalleşme sonra dedi.
Şimdi bakın Sayın Yılmaz'ın söylediğinde de şöyle bir şey var, yani onaylamak anlamında söylüyorum, doğruluk payı anlamında.
Tabii.
Bu meselenin zaten yani muhatabı Kılıçdaroğlu değil. Yani şu anda Kılıçdaroğlu yani
Evet.
Tabii tabii.
Roboski meselesindeki suçlu ya da Roboski'nin e, katliamının talimatını veren kişi değil ki. E, şimdi tabii Kılıçdaroğlu'nun şu önemini şuradan biz dolayısıyla ona mesajı şuradan veriyoruz yani H D P olarak, yani Sayın Pervin Buldan'ın konuşması da bu, bunu içeriyor zaten.
Hı hı.
E, evet bir e, muhalefet var e, ve bu muhalefetin e, iktidar olabilmesi için biz de elimizden geleni yapacağımızı söylüyoruz. Bunu konuşacağız, nasıl yapacağımızı. Yani bu altılı masanın içerisinde olarak mı yapacağız, başka türlü mü yapacağız? Bunu konuşacağız şimdi. Bunda bu soruya cevaplayacağım.
Tamam.
Ama biz sonuçta Türkiye'nin normalleşmesi açısından, normalleşebilmesi açısından, siyaseten de, ekonomik olarak da, e, sosyal haklar açısından da, işte konser yasakları üzerinden dahi e, Türkiye'nin bir normalleşme yaşayabilmesi açısından bu iktidardan kurtulması gerekiyor.
Hı hı.
Bunun altını çiziyoruz ve bu konu bunun altını kalın bir şekilde çiziyoruz. Yani biz H D P olarak bu iktidardan kurtulmadan Türkiye'nin normalleşemeyeceğini ifade ediyoruz. Şimdi bu noktada ama kaygımız şurada. Aleviler meselesinde de konuşmuştum ya. Yani acaba bu iktidar geldikten sonra bu sadece bir koltuk değişimi üzerine mi kurulacak? İşte e, parlamenter sisteme geçiş e, eskisi gibi sadece e, Cumhurbaşkanlığı kaldırıp yerine Başbakanlık ve bakanların e, ve meclisin bu şekilde oluşturulmasından mı ibaret olacak?
Hı hı.
Yoksa e, tam da işte Sayın Kılıçdaroğlu'nun vurgusunu yaptığı gibi bu helalleşmeler üzerinden yeni bir yüzyılın mı oluşturulması olacak? İşte biz burada şuna dikkat çekmek istiyoruz. Belki kendi cephemizden de uyarıyoruz. Kendi cephemizden de buna dikkat çekiyoruz. Diyoruz ki evet doğrudur bu helalleşme, doğrudur. Yalnız bu helalleşme bir somuta erdirilmesinin hedef olarak konması gerekir. Yani altılı masa mı koyacak bunu? Ee, Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı ise kendisi, çünkü C H P böyle ifade ediyor en azından kendi adaylar olarak. Sayın Kılıçdaroğlu'nun bunu bir hedef noktasında bir planlamaya da, dahil edecek. Tüm bu meselelere dikkat çekmek söylediğimiz.
Peki H D P'nin bu konuyla ilgili tavrı, mesela adaylık konusunda, adaylar konusunda Demirtaş'ın da açıklamaları oldu ama H D P'nin bir tavrı var mı?
Şimdi geleceğim.
Mesela Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına destek verir mi?
Geleceğim. Geleceğim. Şimdi bu anlamıyla Türkiye'nin e, öncelikle önümüzdeki yüzyıla iki bin yirmi üç seçimleri ve akabinde yapılacak bir anayasa değişikliğinde bir e, demokratikleşmeye ve Türkiye'nin e, geçmiş yüzyılda yapamadığı e, son yirmi yıllık süreçte ya da iki bin on beşten bu tarafa da e, ve son yirmi yıl içerisinde A K P siyaseti ve son iki bin on beşten son yedi yıldır da Türkiye'de yaşanılan ötekileştirici dilin, uygulamaların terk edilebileceği, terk edileceği ve eşit yurttaşlık hakkının demokratik cumhuriyetin tesis edeceği yeni bir inşa süreci, yeni bir cumhuriyet süreci.
Hı hı.
Yani burada bu, bu söylemi söylüyorlar. Burada konuklarımız da, konuşmacılar da bu cümleyi kullandılar.
Evet.
Yani yeni bir süreçten bahsediyoruz. Yeni bir yüzyıldan bahsediliyor. Şimdi bu yeni yüzyıldan bahsedilirken işte Kürt sorununun çözümünden de konuşulması gerekir. Yani Kürt sorunun çözümü sadece Roboski ile helalleşme üzerine kurulu değildir.
Roboski'yi oluşturan bir sorun vardır. Yani Roboski'deki o katliamı oluşturan bir sorun vardır. Bu sorun adı Kürt sorunudur. Kürt sorunun çözümü noktasında çözüm sürecine karşı çıkılıyor. Biz H D P olarak çözüm sürecini A K P'nin yaptığı en iyi iş olarak görüyoruz. Eleştirilerimiz var.
Aslına bakarsanız yaptığı diyemiyoruz değil mi?
Bak. Şimdi bak, e, ele, tabii bitmedi, sonlaştıra, sonlandıramadı, sonlandıramadı.
Sonlandıramadığı, sonuca ulaştıramadığı.
Ayrı bir tartışma, onu da tartışabiliriz.
Hı hı.
Ancak bizim de çözüm sürecinin yapılışıyla, yöntemiyle, işleyişle ilgili eleştirilerimiz de var. Öz eleştirilerimiz de var. Bunları konuşuyoruz yani. Kamuoyu karşısında da konuşuyoruz. Bu, biz şunu demiyoruz, çözüm süreci dört dörtlük yürüyordu, çok iyiydi. Ondan sonra A K P bunu ortadan kaldırdı. Bundan bahsetmiyoruz. Ama burada şimdi
Bir şeye hizmet ediyor mu sorusunu da, bir amaca hizmet ederek girişilmiş bir yol mudur sorusunu da akıllara getiriyor. Bu arada yine son dakikalarımızda bu bölümün söz sizde oldu. Burada toparlayalım. Sonraki bölümde devam edelim.
ama bu mesele e, tamam.
Bu mesele önemli, üzerinde durmamız gereken bir mesele.
Tabii.
Dolayısıyla notlarınız da var.
Tamam.
Ben de yakinen görüyorum.
Daha ben de gireceğim zaten.
Daha, daha sona yaklaşmadık.
Evet.
Kaç dakikamız var yönetmenim? Son iki dakikamız ama bu bölüm için Sayın Kenanoğlu.
Peki. Bu, bu konuşayım ben. Evet, tamam.
Hemen toparlayalım biz bu iki dakika içerisinde.
Şimdi e, netice itibariyle e, demokratik cumhuriyetten ne anladığımız, yani Aleviler açısından demokratik cumhuriyetten ne anlıyoruz?
Evet.
Kürtler açısından, diğer etnik ve inançsal yapılar açısından, kadınlar açısından, gençler açısından, işçiler, emekliler açısından demokratik cumhuriyetten ne anladığımızla ilgili bir şeydir.
Tabii ki.
Biz de tam da bu anlamda bu sorunun çözülmesinde eşit yurttaşlık temelinde e, e, gerçek anlamda bir e, eşitliğin ve tesisi noktasında uyarılarımızı, ikazlarımızı yapıyoruz. Şimdi bu anlamıyla eğer bunlar yerine getirilebilirse bu helalleşme bir anlam kazanır. Yani sonuçlandırılabilirse. Şimdi diyoruz ki çözüm süreci kıymetliydi ama hiçbir kıymeti kalmadı ki. Çünkü sonuçlandırılmadı ve başka bir şeye dönüştü.
Evet. Evet.
Yani başka bir e, suistimal alanına dönüştü e, ve çok felaketlere yol açtı. Şimdi dolayısıyla bu helalleşme meselesi de sonuçlandıramadığı, sonuçlandırılamadığı, takvimlendirilemediği, bu helalleşmenin nasıl yapılacağı, hangi nelerin bu konuda hedeflendiği ortaya konmazsa, ki bize göre bu bir demokratikleşmedir. Evet, Türkiye Cumhuriyeti'nin demokratik bir anayasayla yeni bir yüzyıla giriş meselesi olarak görürüz biz bu helalleşmeyi de. Eğer böyle değilse bir sonuç ifade etmez, bir anlam ifade etmez. Sadece bir sözden, laftan ve hikayeden ibaret kalır. Bunun uyarısını yapıyoruz.
Veri. Şimdi Ali Kenanoğlu'nun eksik kalmış başlıkları vardı. Masanın neresindesiniz?
Evet.
E, masaya ne kadar yakınsınız, ne kadar uzaksınız?
Şimdi evet, buraya gelirken Kürt sorunundaki meseleyi bir tamamlayayım.
Hı hı.
Şimdi demokratikleşmeden, demokratik cumhuriyetten ve demokratik bir anayasadan bahsettim. Bunun böyle olması gerektiğini, talebinde bu olduğunu, Kürt sorunun çözümünde de böyle davranılması gerektiğini, zaten hani bu konuda gösteren adrese de bir sıkıntı yok. Parlamentodur, E, Türkiye'nin e, te, temsiliyetinin olduğu e, bir e, parlamentodur, H D P'dir.
Hı hı.
E, ve buradan e, Kürt sorunun masaya yatırılıp demokratik bir cumhuriyet içerisinde nasıl ele alınması gerektiği konusu tartışılabilir. Bunlar e, tartışılabilir, müzakere edilebilir konular olması gerekiyor. Şimdi şunu ifade edeyim bakın. E, burada e, örneğin Alevilerle ilgili şu cümleyi kullandı konuşmacılar e, haklı olarak. Dediler ki e, işte Aleviler bütün bu inkara rağmen, bütün bu baskılara rağmen, bütün yok sayılmalara rağmen meşru siyasette e, ısrar ediyorlar. Şimdi bu önemli bir tespit. Şimdi bunu ben de Kürtler için yani buna katılarak şunu söylüyorum. Şimdi e, Kürtler bütün üzerindeki yok sayma, baskı ve e, in, inkara rağmen demokratik siyasette ve Türkiye Cumhuriyeti Parlamentosu'nda yer almakta ısrar ediyorlar. Şimdi milletvekili seçiyorlar. E, millet, seksen milletvekili seçildik yedi Haziran iki bin on beşte.
Evet.
Ya seçim sayılmadı, kabul edilmedi ya. İptal edildi. Sonra milletvekili seçiyor, tutuklanıyor. E, belediye başkanı seçiyor, kayyum atanıyor. Bir sürü iftira ve yalanlarla. Bunu da tartışabiliriz örneğin. Çok açık bir şekilde. Bütünüyle atılan, söylenen sözlerin tamamı iftiradır ve yalandır kayyum atamalarıyla ilgili. Tamamı yapılan basın açıklamaları, söyledikleri sözlerle ilgilidir. Kayyum atamalarının sebepleri. Ondan sonra bırak onu, Türkiye dışında yaşayan Kürdün kaderine müdahale hakkını kendinde görüyor bu ülke, bu iktidar. Şimdi diyor ki, bakan açıklıyor. Biz diyor bir Kürt devleti kurulmasına karşı mücadele ediyoruz. Ya sana ne? Ya senin ülken dışında bir Kürt devleti kurulacakmış, sen ona mücadele ediyorsun. Bırak onu o ülke uğraşsın. Yani Suriye mi? Suriye'nin meselesi olsun bu. Ha senin topraklarına yönelik bir hamle söz konusu olursa zaten sen ülken e, buna hazır. Yani güçlü bir ülkesin. Şimdi dolayısıyla burada bütün bunlara rağmen yani Kürdün demokratik siyasette yer alma hakkının gasp edilmesine rağmen Kürt hala e, Türkiye Cumhuriyeti'nin parlamentosunda demokratik siyasette, ortak vatanda, demokratik cumhuriyette e, yer alma ısrarını sürdürüyor. Şimdi H D P'ye kapatma davası var. E, bakıyorsun gerekçeye, e, ortada bir gerekçe yok. Bu gerekçe oluşturmak için Kobani e, davası açılmış. Kobani Kumpas davası. Şimdi bugün bir haber yansıdı bakın. Bugün bir haber yansıdı. Kobani Kumpas davasının iddianamesini kabul eden, yüzlerce binlerce sayfayı okuduğunu, yüzlerce klasörü okuduğunu iddia edip bu iddianameyi kabul eden e, hakim, mahkeme başkanı Bahtiyar Çolak, e, Ata Dedeler Suç Örgütü'nün lideri olduğu ortaya çıktı ve kendisi yirmi iki ülkedeki suç örgütünün lideri olarak yargılanıyor. Görevden el çektirildi ve yargılanıyor. Sanırım e, ev hapsindeydi. Şu anki akıbetini bilmiyorum. Şimdi bu e, kumpas davasını e, kabul eden, davayı açan, iddia, kabul eden, iddianameyi kabul eden ve uzun süre tutukluluk kararları verip mahkemeyi sürdüren hakim çete mensubu.
Evet.
Şimdi bu çete mensubunun açmış olduğu, yargılamış olduğu sonuçtan H D P'ye kapatma davası açılıyor ve bu, bu, buna gerekçe oluşturmaya çalışıyor.
Aynı onunla birlikte görev yapan hakimler de başkan oldu, devam ediyorlar.
Evet.
Şimdi böyle bir şeyler. Bunlar bütün bunlara rağmen H D P demokratik siyasette inkar ediyor. Gelelim sorunuza. Tamam diyorum. Şimdi biz altılı masada yer alacak mıyız, almayacak mıyız meselesine. Biz altılı masada yer almak diye bir talebimiz asla olmadı. Ya bunu, bunun için Kılıçdaroğlu'na soru sormaya gerek yok. Bunun için altılı masadaki herhangi bir siyasetçiye soru sormaya yok. Gerek yok. Bunu bize sorun. Yani şimdi yorumlara bakıyorum, diyorlar ki ya biz sizi protesto ediyoruz, H D P'li biri var çünkü. Ya bir H D P konuşulacak ama H D P'li biri olmayacak. Bu nasıl bir akıldır ya? Böyle bir akıl olur mu? Altılı masada yer alıp almama meselesini bize sorun ya. Biz altılı masada yer almak istemiyoruz. Böyle bir talebimiz de yok. Bizim yedili bir masamız var. Bizim Türkiye'nin sosyalist hareketleriyle birlikte, Türkiye'nin muhalif yapılarıyla birlikte oluşturduğumuz yedili bir ittifakımız var. Biz seçime o ittifakla gireceğiz. Altılı masayla girmeyeceğiz zaten yani. Ve şunu söylüyoruz. Türkiye'de iki tane seçim var. Bir parlamento seçimi.
Evet.
Biz Demokrasi İttifakı diye adlandırdığımız detayları yirmi beş Ağustos'ta açıklanacak olan bu yedili ittifakla birlikte bu seçime gireceğiz. Şu an Cumhurbaşkanlığı seçiminde Hı.
Şimdi her şeyi net bir şekilde sınırlarıyla çizmiş, belirlemiş oluyorsunuz. Bu soruyu soranlara ve bir yandan da Cumhur İttifakı bileşenlerine de verilmiş bir cevap var yayınımızda.
Evet. Aynen. Ama şunu bak, diğer taraftan Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Şimdi Cumhurbaşkanlığı seçiminde de şunu söylüyoruz.
Hı hı.
Şimdi amacımız nedir? Hani Sayın Yılmaz Demirtaş'ın bir söylemine atıfta bulundu.
Evet.
Ee, hani bu iktidardan kurtulmak adına Devlet Bahçeli'yi bile destekleyebilir söylemi üzerinden bir şey söyledi. Şimdi biz diyoruz ki ya şu anda Türkiye'nin normalleşmesi için bu iktidardan kurtulmak gerekiyor. Peki bu iktidardan nasıl kurtulacağız? E, ortak adayla kurtulabilir. Başka şansı yok bunun yani. Başka ihtimali de yok.
Ortak aday konusunda destekçi misiniz?
Şimdi ortak aday konusunda tabii ki destekçiyiz. Yani ortak aday, yani sonuçta bizim de bu ortak adayı destekleme konusunda aslında herkesin, Türkiye demokratik bir cumhuriyeti savunan herkesin hemfikir olduğu şartlar var, koşullar var.
Hı hı. Hı hı.
Biz bu koşulları ortaya koyarak diyoruz ki biz bu ortak adayda varız. Ortak adayı destekleme konusunda varız. Şimdi bu koşullar ne? Deminden beri saydığım koşullar. Halkın iradesinin esas alınması, kayyum politikasına karşı çıkılması. Bakın kayyum politikasında şöyle bir şey var. Şimdi kimisi diyor ki peki suç işlemişse? Ya tamam, suç işlemişse bu bağımsız, tarafsız bir yargı sistemiyle, tarafsız ve bağımsız bir yargı tarafından suçu sabit ve mahkum olmuşsa e, tabii ki görevden alınır.
Yargı tarafından. Hı hı.
Peki görevden alındıktan sonra ne yapılır? Görevden alındıktan sonra belediye meclisi kendi arasında yeni başkanını seçer. E ama Kürdün seçtiği başkana ne yapılıyor? Vali ya da kay, kaymakam atanıyor. Ama onun dışında Batı yakasında e, bir şey yaşandığı zaman meclis seçiyor. Şimdi bu olmaz. Bak bu iki tarafa farklı uygulama olmaz.
Evet.
Şimdi ben en son E, Sivas'a gittim, İmranlı'ya gittim. Belediye başkanı yaşamını yitirmişti. Bir taziyede bulunduk. C H P'li belediye başkanıydı.
Evet.
Ne oldu peki dedim burada. E, dedi ki meclis tekrar seçim yaptı. E, A K P çoğunluktaydı mecliste. A K P'li biri başkan oldu. E tamam işte iş budur zaten yani. Şimdi ama bu Kürt'ün seçtiği belediye başkanına gelince ya vali atanır ya kayyum atanır. Bu, bu, bu olmaz.
Tabii
Şey, e, ya belediye başkanı şey, ya vali ya da kaymakam olur.
Kenan Bey, kayyumlar mevzusu aslında gerçekten bir yayına ayırmak gereken, üzerinde konuşmak gereken bir mevzu.
Kesinlikle tartışmak gerekiyor. Yani bunu bir de H D P'liden dinlesin e, vatandaşlar. Yani çünkü birçok iftira var, birçok yalan var.
Tabii ki.
Dosyada olmayan bile, yani iddianamede olmayan e, yalanlarla e, kamuoyunda algı yaratılıyor.
Evet.
Şimdi bu anlamıyla biz e, altılı, altılı masada, altılı masada e, olmayız.
Hemen hızlıca toparlayalım mı? Diğer konuklarımıza da, da söz verelim.
E, çağırsalar da, davet etseler, yalvarsalar da biz altılı masada yer almayız.
Hı hı. Ama ortak aday konusunda daha...
Bu, ama ortak aday konusunda e, bu, bu konuda zaten beyanatlarımız var.
Evet.
Bizim söylediklerimiz var. Eş genel başkanlarımızın sözleri var. Biz birinci turda ortak bir adayda e, anlaşılıp sonuçta bu seçim sürecinin tamamlanmasını ve bu e, iktidardan kurtulması gerektiğini ve Türkiye'nin normalleştikten sonra bütün bu süreçleri birlikte ele alabileceği bir ortamın sağlanması gerektiğini savunuyoruz.
Evet. H D P'nin tavrı, durumuyla ilgili net bilgileri Sayın Kenanoğlu bize verdi bu konuyla ilgili.